Kastamonu'dan Okan Bey bugün kontrol muayenesine geldi. Ekim'in 13'ünde görmüştük kendisini ilk olarak ve bugün beni çok mutlu etti. Tablosunda böyle %90-100 arası bir düzelme var. Tabii biz bu aşamaya nasıl geldik? Örnek olması açısından paylaşmak istedim. Kendisi 2004'ten beri bel ve bacak ağrıları, uyuşmalarla doktor doktor dolaşıyormuş. Haziran 2020'de de ameliyat olmuştu. Bana gelmeden 3-4 ay önceydi, değil mi?
Aynen hocam, evet.
Ama ameliyattan sonra nasıl hissetmiştin kendini?
Hocam tekrar ağrılarım yine aynı şekilde devam ediyordu.
Hı hı.
Ve 3 ay sonraki bir tek çekilen MR'da tekrar fıtığın aynı yerde tekrar fıtık oluştuğu söylendi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben ikinci ameliyata hazırlanırken evet, Bülent Bey sayesinde sizinle tanışma, evet, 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 Ankara'da ikamet ediyordu.
Hazırlanıyordu. Hı hı. Kastamonu'dan eski hastam değil mi? Ankara'da yaşıyordu, oraya geldi. O illa hocaya git dedi, bir görsün dedi.
Evet, onun vasıtasıyla sizinle tanışma fırsatımız oldu hocam.
Hı hı. Evet, bana geldiğinde kaslar çok katıydı, beli katıydı, uyuşmaları vardı. Bir ortalama 1-1,5 saat muayene ediyorum ben ve muayene etmeden de tedavi düzenlemiyorum. Bu muayene çok kritik burada. Muayene sırasında ağrılarının psikosomatik karakterini de gördüm ve kendisine bundan bahsettim. Somatizasyon bozukluğu da vardı kendisinde. Artık bu rahatsızlıkla, ağrıyla o kadar çok bütünleşmişti ki ve bu onun neredeyse etiketi haline gelmişti. Ve öyle ki işten çıkmıştı bu yüzden. Değil mi? Evde oturuyordun ve bir kısır döngüdeydi.
Evet, ağrıları aynen hocam.
Kaslar katılaşmış, kilo almış, eve oturuyor, kaygı bozukluğu, bu bana yapıştı, geçmeyecek, tekrar ameliyat olacağım bu gidişle diye. Orada ona bir dur demek istedim. Dedim ki burada bir psikosomatik boyut var. Kendisinde burada geldiğinde bir seans manuel terapi yaptık, nöral terapi yaptık.
Evet, nöroterapi.
Daha sonra Kastamonu'da bir terapiye yönlendirdik. Psikoterapist Gökhan Bey ile bağlantı kurduk. Kastamonu'da belli günlerde hasta görüyormuş. Ona da yönlendirdik. Çünkü bu ağrının bedenle bu kadar çok bütünleşmesini istemiyoruz. Yapışıp kalabiliyor. Bu tehlikeli kaygı bozukluğu da varsa zeminde bunu da zenginleştiriyor. Bir yandan o, bir yandan bizim verdiğimiz ev egzersiz programlarıyla her şeye harfiyen uyan bir yapı. Yalnız hani bir güven ilişkisi oluştu sanıyorum, değil mi?
Aynen hocam, evet.
Hı?
İnanarak sizi tanıdıktan sonra inanarak başladım.
Hı hı. İnandın.
Evet.
Hı hı. Hı hı.
Ve kendim de sizin verdiğiniz egzersizlerle programa devam ederek yani aynen onlarla Gökhan Bey'le evet ona danıştık.
Hı hı. Hayata karışmanı istedik. Ona uydu. Gökhan Bey'e gitti. Hı hı hı. Ve bugün İlk gördüğünden bu yana sadece 4 ay geçmiş, değil mi?
Evet.
Bugün geldi, muayenesi mükemmel. Hamstring kasları çok kısaydı. Bacağını 60 derece kadar kaldırabiliyordu. 90 dereceye gelmiş açısı.
Evet.
Beli gayet esnek. Ağrısı neredeyse sıfırlanmış.
Aynen hocam.
Bacaktaki uyuşma geçmiş. İşe başlamış. Bir aydır işten, ne zamandır çalışmıyordun bana geldiğinde? Bir yıl var mıydı?
Hocam bir yıldır evet.
Bir yıldır eve kapanmış, iş hayatından bu genç yaşta geri çekilmiş kişi bir aydır çalışmaya, aktif çalışıyor ve bundan dolayı da mutlu, değil mi?
Evet. Mutlu, gayet mutluyum evet hocam.
Ben çok mutlu oldum. Bana geldiğinde bir yıldır da 1,5 yıldır Neurontin de kullanıyordun.
Aynen hocam, ilaç evet.
Yüksek doz. Hani patolojinin, bu sıkıntının altındaki nedenler saptanamayınca siz ya ameliyatla ya Neurontin gibi, hani gabapentin gibi, daha doğrusu marka adı vermeyeyim, gabapentin gibi ilaçlarla sonuca yönelik tedavi edilmeye çalışıyorsunuz.
Evet. Aynen. Evet.
Nedenler saptanamayınca maalesef hastalar dolaşıyor, sonuç alamıyor. İşte bu örnekte olduğu gibi iş hayatından bile geri çekilebiliyor. Biz onun hayata karışmasını istedik Gökhan Bey'le beraber ve çok kısa sürede yanıt verdi ve beni çok mutlu etti. Bu anlamda paylaşmak istedim. Kendisine bu uyumu için, güveni için, inancı için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam size.
Hı hı.
Öncelikle yani ağrılarımdan kurtuldum. Tekrar ameliyat düşünürken sizi tanımak nasip oldu ve çok mutluyum yani.
Hayata döndü.
Evet, hayata döndüm.
Hı hı.
Ağrısız bir şekilde otururken, gezerken evet.
Üretiyorsun bu genç yaşta. Seni iş hayatına kazandırma konusunda çabamız sonuca ulaştı.
Evet. Aynen, o çok önemli. Evet.
Bunun için de çok mutluyuz.
Evet.
Size de tavsiyem mutlaka doğru adreslere yönelin. Eğer bir kronik ağrı varsa, bu hayat kalitenizi bozduysa burada psikosomatik baz da olabilir. Hani bilinçaltını bilen hekime yönelmenizi tavsiye ederim. Bilinçaltından haberi olan, empati kurabilen adreslere yönelmenizi tavsiye ediyorum.